Çok daha yükseleceğini tahmin ediyorum. 40 lira da olur, 50 lira da olur. Yanlış ekonomik politikalar. Kötü gidişatı halkın sırtına vergi bindirerek halletmeye çalıştıkları için iyiye hiçbir şey gitmez.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü dolarım yok. 45'i bulur.
60 olsun, 70 olsun, bu insanlara az bile o. Yapıyor yapıyor her şey. Hiç kimsenin umurunda değil. Oh, uyuyorlar. O da istediğini yapıyor. Dolar 60'a da çıkartır, 30'a da çıkartır, 40'a da çıkartır.
Artmaz. Ülkemize iyi gidiyor, artmaz. İhtiyarımız çok güzel gidiyor. Bizim iş varımız çok.
Bitik bir haldeyiz. İnsanlar yerle bir olmuş durumda. Psikolojik anlamda her şeyden önce. Bunların en büyük faktörü herhalde eğitim sistemi. Cehalet. Umudumuzu yitirmemeye çalışıyoruz ama nokta.
Geçsin, ne yapalım? Ne düşüneyim? Benim için hoş. Ben emekliyim iki yerden. Param var. Düşünsün kimde yok. Kim çalışmamış. Ben çalıştım, iki yerden emekliyim.
Çok iyi vallahi. 60 lira olsun inşallah. 60 olsun. Yakışır bize.
Daha da geçecek, düşünecek bir şey yok. Ekonomi bitmiş, tarım bitmiş, çiftçilik bitmiş. Her şey bitmiş yani bu ülkede yapacak bir şey var mı?
Ne yapalım? Türkiye'nin kaderi bu. Bugüne kadar hiç düşmedi ki zaten.
Geçti 30'u mu? Vallahi bilmiyorum ki. Söylenecek bir şey yok. Her şey ortada. Yıllardır sürekli paramız değer kaybediyor.
Dolar olan düşünsün. Bizde olmadığı için bir şey diyemiyorum. Dolar olan da iyi para kazanıyor. Sende yok mu dolar? Emekli adamda dolar olur mu?
Başka bir şeye bak. Derdim var, hastalığım var. Bu ne meydanda bu dolar, dolar ne lan? Dolar dedim ne? Var maaşım var. Harcıyorum, yetiyor bana. Türkiye'nin hiçbir sorunu yok. Ne sorunu varmış?
Vallahi düşünmüyorum. Düşünmemeye çalışıyorum. Kafayı yeriz yoksa. Düşünecek bir şey yok. Şaşırmıyoruz. Seçim olana kadar herkes her şeyin sözünü veriyor. Ama yani sonrasında olmuyor hiçbir şey. Ya hep öyleydi. Değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani hiç umudum da yok değişeceğini.
Dolarla ne işimiz var? Biz Türkiye Cumhuriyeti, Türk parasını desinler, 100 lira yapsınlar. Dolar dolar diye affedersin memleketin içine ettiler. Dolarla mı her şey satılacak? Yalan ya. Hep milleti birbirine kat. Çoluk çocuk herkesi sefil ettiler ya. Yok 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 yok, pahalı pahalı. Nesi pahalı? Her şey ucuzu da var pahalı. Biz ne yokluklar çektik yavrum. Biraz da halka düşüyor. Halk da biraz kendini bulsun. Memleketimizde ne akıllı insanlar var. Ne çalışkan insan. Ne arıyorlar dışarılarda? Ben dışarıda çalışmadım ki. 9 yaşından beri Türkiye'de çalıştım. Allah'a şükür iyi mevkiye de geldik. Hep böyle milleti karıştırmaya geliyorlar. Başka hiçbir şey yok yavrum. Olmayacak kişileri hapise atıyorlar. Olmaz. Hak hukuk aransın. Hak hukuk da kalmamış diyorlar ama.
Ülkenin gidişatı o kadar iyi ki daha geçmesi bekleniyor. 40 lirayı da bulacak. Bir saattir şurada oturuyoruz. Lokantalara girenlerin çoğunluğunda yabancı insanlar. Türklerin ellerinde de simit bizimki gibi.
Aya çıkıp sert iniş yaptık ya. Belli bir dönemde insanlar ev alabiliyordu, araba alabiliyordu. Şimdi hayalini kuramıyorlar. Karnını doyurabiliyorsa ne mutlu. Ne dedi arkadaş? Oradan bahsetti değil mi? Yemek yiyorlar bilmem ne yapacak? Aç mı kalacak adam? Yemeğim diye aç mı kalayım?
Giyinmeyeyim de çıplak mı gezeyim ya? Bana ne yabancılardan? Adamların paraları değerli. İstediği ülkeye gidiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar, eğleniyorlar. Sen gidebiliyor musun? Onu sorgula. Ben niye gidemiyorum? Niçin gidemiyorum? Bunu sorgula. Ben orada oturup niye yemek yemiyorum? Niye bir yere gidip de insan gibi oturup bir kahve içemiyorum? Onu sorgula ya. Sen sorgulama yoksa beyninde dolar 30 TL olmuş veya 40 TL olmuş. Bunun yükünü kim çekecek? Bu cari açıkları kim ödeyecek? 500 milyar dolar cari açık var. Borcum var. Kim ödeyecek? Saniyede kaç para faizi geliyor? Toplum ödeyecek. Emekçi kesimi ödeyecek. Doların yükselmesi Türk paranın değerinden dolayı kaynaklanıyor. Düşerse dolar yükseliyor. Düşürme. Bugün 100 lira 10 lira oldu. 200 liraya ne alabiliyorsun? Bu ülkede %10'u rahat yaşıyor. Maaşları da yüksek. Onlar giriyor, oturuyor, eğleniyor, eğleniyor. Sen onlarla 85 milyon insanı kıyaslama. Bugün %70'i sefalet içinde yaşıyor ya. 17 bin lira alıyor. 10 bin lirasını kiraya versin. 3-4 bin lirasını faturaya versin. Geriye ne kalır? Çocuğunun ihtiyacı, pazar parası, bilmem ne parası ne kalır? Bir de kredi kartına saldırır. Sen ekonomiyi ne hale getirdin ya? Biz seni seçiyoruz. Bizim başımızda patron oluyorsun. Öyle bir dünya yok. Senin maaşlarını bu halk ödüyor. Bu halk senin patronun. Senin patronun bu halk. Sen bu halkın patronu olamazsın.
Battık, ülke battı, artık oradan dönmez. Hiçbir şey düşünemiyorum artık. Düşünme bile haram. Çalışıyoruz artık, bir şey, bir hayal de kuramıyoruz artık. Hayal desek, şuraya şuraya gitsek desek diyoruz ki bu bu kadar, bu bu kadar. Nasıl gideceğiz? Nasıl kazanacağız diyoruz. Üniversite mezun okuyor. Adam bizim mahallenin orada A101 kasiyeri.
Gerçekleşmez ki zaten. İktidar bir vaatte bulunuyorsa tümü gerçekleşmez. Bazı aklı kıt insanları kandırmak için yapıyorlar onları.
Okul nasıl gidiyor? Bazenleri işte çalışıyoruz ama biz çok zor olduğu için hayat çalışmamız gerek. O yüzden yani okula gidemiyoruz yani. Devlet buna bir karşı duyması gerek. Okula gidemiyorum. Bazenleri babamla gidiyoruz, patates soğan satıyoruz abi. Mesela ben abi 15 yaşındayım, bak tekstilde çalışıyorum.
Ülkemiz gitgide gerçekten batma seviyesinde. Gençlerin, yani gelecek gençlere emanet diyorlar ama hiçbir şekilde emanet değil yani. Kendi keyiflerine göre yaşamaya başladı insanlar. Dershaneye gittiğimde aldıkları fiyat, yani ben bundan 4 sene önce de gidiyordum. 4 sene önce yani 1000 lira alıyorlarsa şu an 20 bin, 30 bin lira alıyorlar. Ben insanlığımız çökmek üzere.
Ben moda tasarım okuyorum ama Türkiye'de yapabileceğim şeyler kısıtlı ve yurt dışına çıkmak istiyorum bunun için. Dolar kuru da çok yükseldi. Her şey için para gerekiyor. Her şey yükseliyor. Bir insan doktora gitmeye kalksa ilaçların fiyatları dolar kuruna göre yükseliyor. Her şey gerçekten çok pahalandı. Hayat pahalılığı dediğimiz şey gerçekten var olan bir şey. Gelip de böyle sokak röportajlarında diyorlar ki gençler işte başlarına buyruk davranıyor, kendilerine göre davranıyor işte. Hani onlar keyiflerine göre davranıyor ama biz gerçekten keyfimize göre davranmıyoruz. Biz bu ülkede yaşamaya çalışıyoruz. Çalışabileceğimiz iş gerçekten yok.
30 TL'yi daha önce de görmesi gerekiyordu. Doları baskıladıkları için yükselmedi bu kadar. Muhtemelen Mart'tan sonra Nisan-Mayıs gibi daha da yükseleceğini düşünüyorum.
Valla şu an bizim geleceğimiz burada yok. İstanbul'da kimse yaşayamaz hale geldi zaten. Ekonomi sıkıntısı çok var, biz gençler. İşsiz mağduruz yani, buraya gelmeye çalışıyoruz yani. İstanbul'da gerçekten çalışma hayatı çok zormuş zaten. Burada bir kira vereceğin 15-20 lira paradır zaten.
Valla biz bu sabah Batman'dan geldik iş için. Yani sabahtan beri benimle bu arkadaş arıyoruz iş. Bulamıyoruz gerçekten, yani sıkıntılı bir süreç. İş yok yani, Türkiye'de iş yok. Biz gençler olarak çok sıkıntı çekiyoruz. Bak okuyacak yaştayız, okuyamıyoruz. Ben bugün 10 tane iş yerine gitmişim, iş yok diyor ya. Yani ekonomi kötü yani.
Yani adam sana asgari ücret bile vermiyor yani ya. 17 bin lira vermiyor. Bunun insanlar burada dışarıda kalıyor. Ne iş yapıyor mecbur ya gasp yapıyor ya da başka bir şey satıyor. Bu gençler yani mağdur, gerçekten mağdur. Stres bitirdi bizi abi, bitirdi vallahi.
Genç yaşta baksana.
Bu genç yaşta baksana bunun saçına, gel abi gel. Bu yaşta onun saçı bembeyaz olmuş abi stresten, sıkıntıdan. İnsanlar artık ne yapacağını bilmiyor ha. Vallahi ya nasıl sana söyleyeyim ya, vallahi ya gasp yapıyorlar ya da başka bir şey yapıyorlar. Bitmiş yani. Ekonomi diye bir şey yok abi bu ülkede. En son varacağımız yer Almanya abi, kaçmak.
TL'den haberimiz yok. Dolardan nasıl olsun ki bilmiyoruz. Takip etmiyoruz kuru. Hiç alakamız yok yani.
Normal bir şey. Sürpriz bir şey değil zaten yani. Anormal normal. Gerçekleştirecek zemin yok çünkü. Ya o zemin Türkiye'de olmadığı için yani sadece vaatlerle sınırlı kalır. Yani ekonominin düzelmesi için zeminin hazır olması lazım. Öyle bir zemin yok. İstihdamlar olması lazım. O yok. Ekonomi politikalarının doğru yürümüyor. Nereden belli? İşte çarşı pazarın asgari ücret zam yaptılar. Hemen marketler, etiketler değiştirmeye başladılar.
Hiç bilgim yok. Hastayım, ilgilenmiyorum.
Artık hiçbir şey düşünmüyoruz. <laughs> Düşünmeden yaşıyoruz herhalde, bilmiyorum. Artar büyük bir ihtimalle yani her şey artıyor. Doları bırakın, yiyeceğimiz maddelerin fiyatları artıyor.
Vallahi sadece dolar değil, her şey hakkında iyi şey düşünmüyoruz.
Her şey aldı başını gidiyor, üzülüyoruz.
Doların şu anda 50 lira olması gerekiyor. Bundan 3 sene önce dolar 1 litre mazot 1,5 dolara tekabül ediyordu. Şu an 1 litre mazot kaç liraysa 1 dolar kaç lira olursa hesaplayın, doların düşük olduğunu söylüyorum şu an için. 2023'teki vaatlere Amerika'nın Fed'ine bakacaksın. Fed ne diyorsa ona göre kendinizi ayar çekeceksiniz. Onlar ayar çekemediğine göre vatandaşa ayar çekiliyor. Çünkü vatandaştan artar, azdan artar. Çoğun yeri belli nereye gideceği ödemelerde. Maliye Bakanı'na bakın, 2024'ün 2023'e göre daha sıkıcı olacağını söylüyorsa bizlere acizane katlanma zorunda kalacağız. Ayağımızı denk alacağız. Mümkün mertebe yorganın yarısını kullanacağız. Tamına çıkmayacağız.
Vallahi dolar bizim için yani ben yabancı olduğum için tamam yani ama gene yani zor yani millet için zor bir de her şey pahalı olmuş, her şey paralı. Dolar kalkırsa tamam yabancı için iyiyse ama aynı farklı piyasa şey.
Doğal ya. Gayet doğal yani. Her şey çok güzel. Güllük gülistanlık. Yaşamamız çok güzel. Emekli maaşımıza zam geldi. Ne güzel hayat. Karnımız çok şükür doyuyor. Şükür etmemiz lazım her şeye ki karnımız doysun. Yoksa karnımız doymaz. Şükrü bileceksin. Bilmezsen hayatın olmaz. Şükrü önce bir şükür öğrenecek. Ondan sonra yaşamayı öğrenecek. Şükretmeyen toplum aç kalır. Ekonomik yön çok süper. Süper ne süperi. Almanya ve Amerika'da vatandaş bizden 10 kat aşağıda yaşıyor. Biz 10 kat yukarıda yaşıyoruz. Bitti, vaat bitti. Vaatten insan ölmez. İstediğin kadar vaat yapabilirsin. Serbest vaatte bulunabilirsin. Tamam, olmazsa kader dersin. Allah'tan dersin, geçer gidersin. Bu toplumdan bir şey olmaz. Biz Avrupa Birliği'nden 10 kat üstte yaşıyoruz. Avrupalı geliyor cebine 1000 lira para koyuyor. Burada yiyor, içiyor, geziyor.
Çekiyor gidiyor. Benim vatandaşım da 10 bin lira parayla aynı getiremez.
Allah daha da çok geçecek. Asgari maaş yükseldiği için bilmiyorum onunla mı eşitlemeye çalışıyorlar. Pek çözemedim ama yani diyeceğim bir şey yok. Dolar zaten her zaman yükseliyor. Yükselmeye de devam edecek. Enflasyonu durdurmaları gerekiyor. Dışa bağımlı olduğumuz sürece her zaman zaten dolar yükselecek. Yani bunu anlamamız gerekiyor zaten. Baktığınız zaman şampuan bile Yahudiler üretmiş. Türk markası bir şampuan ya da işte el kremi ya da herhangi bir şey görebiliyor muyuz? Yok. Mesela insanların en çok kullandığı ürünlerden bir tanesi kişisel bakım ürünleri. Yani Türk markaları çok fazla yok. Yani tek bunlar için de genel olarak yani. Çok fazla bir hayalim yok açıkçası. Şu zamanki ekonomiyle tabii ki hayır.
Vallahi daha da geçecek. Eğer bu insanlar hala kendi iradeleri şimdiki tepedeki insana vereceklerse daha da beter olacağız. Bunu bilsin bu halkımız.
60 lira olsun. Bu insanlar daha fazla yükselsin ki daha az alışveriş yapsınlar.
Tam bir felaket. Ekonomik felaket yaşıyoruz şu an. Kötü. Yönetemiyorlar. Emekliler bugün sürünüyor. Gerçekleştiremedi. Hiçbir şey yapamıyor. Yapamazlar. Yani iktidarı bırakıp gitmeleri lazım artık. Zamanı geldi. 21 senedir aynı. Aynı hikaye.
TL'nin dolar karşısında farkının bu kadar fazla olması özellikle yabancı yatırımcı açısından buranın daha uygun olduğu algısını oluşturur. Tabidir, şunu ben anormal karşılamıyorum. Cumhurbaşkanı'nın bir videosu vardı. 2013 veya 2012 yılında olsa gerek. 2023'e dair bir konuşma yapıyor. Yani bundan 10 yıl sonrayı kastederek bir konuşma yapıyor. O zaman başbakan yapmış olduğu konuşma esnasında işte bazı köprü projelerinden, havalimanından, şundan bundan bahsediyor. 2023 yılına geldiğimiz zaman bahsetmiş olduğu projelerin tamamen gerçekleştiğini görüyoruz. Bundan yana bir eksiklik, sıkıntı yok. 12 Haziran 2011 seçimlerindenmiş. Ve bunların hepsi tane tane videoda aktarılan her şeyin gerçekleştiğini görebiliyoruz.
Normal yani. Ben normal karşılıyorum. Ben beğeniyorum. Herkes geçiniyor. Yani çok zor durumda olan insan olduğunu düşünmüyorum. Kimisi işte haftada bir tavuk yiyor, kimisi ayda bir, kimisi her gün.
Bu ülkede belki senede bir sefer yemeyen insanlar var. Şimdi abiyi dinliyorum, sanki gül gülistanlık gibi anlatıyor ama öyle değil. İnsanlar nasıl geçiniyor ben anlamıyorum. Kiralar 15'ten aşağı kira yok. Asgari ücret 17 bin lira ve insanlar hala biz geçiniyoruz diyorlar. Biz geçinemiyoruz. Nasıl geçiniyorlar ben anlamadım.
Ben de 4.000 liraya kiraya oturan var, 5.000 liraya oturan var. Biraz da bu mal sahipleriyle alakalı.
4 bin lira kira nerede var ben anlamadım.
Ve Beylikdüzü'nde.
Beylikdüzü'nde 4 bin lira kira var.
İdare edeceğiz yani, idare edeceğiz. Bir de site yani, havuzlu site şudur budur. Yani ne yapayım yani?
Ya tamam, senin durumun iyi olabilir ama bu ülkenin %80'inin durumu kötü.
Adam iki ay ödememiş mesela.
Asgari ücret bu ülkenin %60'ı işçi. Peki devlet bu politikayı yapamaz mı? Mesela kiralara belli bir standart getiremez mi?
Ya zaten şu anda standart
Yani sen 12 bin liradan fazla kiraya veremezsin bu evi. 1 artı 1'i 5'ten fazlaya veremezsin. Yani devlet aslında muktedirdir bazı şeylere. Yani bir kilo meyvenin 30 TL olması, bir elmanın 30 TL olması çok mu iyi bir şey ya? Devlet bir şeylere el koyması lazım artık. Maaşları yükselttikçe bir şey olmuyor.
olmuyor canım.
Devletin buna el koyması lazım.
Bir standart getirmesi lazım.
Adam gidiyor işte 50 liraya döner yiyor, 100 liraya döner yiyor, 120 lira. Öbür adam 300 liraya yiyor. Yani çok da göreceli ya.
Mesela 50 liraya verdiği dönerin içine et koymuyor adam ya. Yok yani et de koymaz yani. Ben yapsam koymam içine. Nasıl kâr edeceğim ki? Ekmek 10 lira. <laughs> Domates 40 liraya. Yeni Bosna gibi bir yerde domates 40 lira. Nasıl yapacaksın? Bir salatalık 40 lira.
Mevsimi değil yani şimdi.
Diğerlerini de yiyemiyorsun. Bir mandalina çocuğuna götürsen kilosu 30 lira, 35 lira. İyisini almaya kalksan 40-50 lira. Ben geçen gün eşim için bir antibiyotik 30 tane eczane gezdim. Ben sağlık çalışanıyım. 30 tane eczane gezdim. Aynısını alamadım. Hastaneler hepsi sıra. Hadi git bir dişini çektirmeye çalış bakalım. Ameliyat sırası olmaya çalış. Bir dahiliyeci bul bakayım, bulabilecek misin? Ama git özellere. Bütün biz doktorlar özellere kaydı. Bütün her şey özellere kaydı. Yok yani iyi değil. Şunu kabul edelim. Tamam, ülke belli bir durumlarda ama iyi değil. Durum iyi değil. Yani bunu devlet de kabul ediyor. İyi değil durum abi. Sen bu senenin sonunda gram altın en düşük 3000 lira. Düğün yapabildirecek misin çocuğuna? Dolar olacak 40 bin, 40 lira.
Dolar 7'yi 8'i gördükten sonra 30'a kadar çıkacağı zaten belliydi. İktidarı hiçbir şekilde desteklemiyorum. İktidar doğru bir şey yapmış olsa bile, yani kesinlikle katıldığım bir şey yapmış olsa bile ben iktidarı hiçbir şekilde desteklemem. Bu da öngörülebilir bir şey. 2024 vaatleri olsun, 2025 vaatleri olsun. Vaatlerini gerçekleştiremeyeceğini bu halk da biliyordu. Buna rağmen hani oy vermeye devam ediyorlar. Var ama bunlar hedef değil. Daha çok hayal. Yani hedef olarak koymadım ben onları önüme. Çünkü gerçekleştirebilme potansiyelim yok. Bu ülkede yok en azından.
Yüzümü sansürleyecekseniz dolar için de çok hazır bir cevabım var. Şöyle göstereyim.